Sevgili izleyenler, şu anda stüdyomuzda Sayın Damla Beşbudak var. Damla Hanım model, aynı zamanda Sine 5 spikerler arasına girdi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhabalar. Hayırlı olsun yeni göreviniz.
Çok teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz? Damla Beşbudak kimdir?
Tabii ki. Damla Beşbudak, 22 yaşındayım. Turizm otelcilik mezunuyum. Aslen Bandırmalıyım. Mezun olduğum bölümle hiçbir zaman ilgilenmedim. Daha çok kendime oyunculuk, modellik, spikerlik anlamında çok yeterli bulduğum için daha çok bu konulara yöneldim. Şu an ise ilk önce spikerlikten başlayıp modelliğe yöneldim. Modellikte biraz daha atılımlar yaptıktan sonra tabii ki de oyunculuğa yönelmek istiyorum. Asla okuduğum bölümle hiçbir zaman alakam olmadı. Bölümümü seviyordum ama kendimi yeterli hissetmiyorum. Çünkü benim asıl istediğim insanların gözünün önünde bulunmak. Bunu daha çok seviyorum aslında. Benim için daha önemli.
Turizm otelcilik mezunu hangi yerden mezun, hangi şehir?
Evet. Bandırma.
Bandırma mezunu.
Evet, Bandırma Hafsa Sultan.
Yani evet. Peki. Sine 5 spikerliği nasıl gelişti? Nasıl gerçekleştirdiniz bunu?
Tabii. Tabii şöyle anlatayım. Sosyal medyada kendi platformumda bayağı geniş bir kitleye sahibim, takipçilerim olsun. Sine 5 sahibi Fethi Bey sağ olsun beni keşfetti. Bana sosyal medya üzerinden ulaştı. Sonra bir konuşma gerçekleştirdik. Olur mu olmaz mı gibisinden. Sonrasında beni yeterli buldu bu konuda. İstanbul'a davet etti. Bir yemek yedik, hep beraber oturduk, konuşuldu. Ondan sonrasında ben tabii fazla hazırlık yapmadım. Yani bir anda direkt zaten bir ezberli bir topon sundum. Ondan sonra zaten Sine 5 ve Kombi TV aynı kanallar. Kombi TV'de de sundum aynı şekilde. Şu an hala devam ediyorum. Ara ara. Ama dediğim gibi daha çok da tabii ki de bir yandan da modellikle uğraşıyorum.
Aslında Bandırmalısınız.
Çekim yapıyorum. Tabii ki Bandırmalıyım, evet.
Bandırmalısınız. Modellik dediniz. Beğendiğiniz modeller kimler?
Tabii ki de. Şöyle söyleyeyim, yani asla Türk modellerimize laf etmiyor. Onların yeri bize çok ayrı ama ben daha çok Amerikan modellerini beğeniyorum. Kendall Jenner, Gigi Hadid, Bella Hadid, Victoria Ceretti. Yani bu tür insanları daha çok seviyorum. Onları, özellikle onlar, o bölge.
Evet, evet.
Türk modellerimizin yeri çok ayrı tabii ki de ama benim ilgimi çeken bölge orası, o modeller.
Anladım, anladım. Hedefimde oyunculuk var dediniz.
Tabii.
Mutlaka beğendiğiniz oyuncular da vardır. Kimleri beğeniyorsunuz?
Tabii ki ben Pınar Deniz'i çok beğeniyorum.
Beğendiğinizi.
Serenay Sarıkaya.
Evet.
Miray Daner gerçekten yetenekli ve Birce Akalay.
Evet.
Çok beğeniyorum kendilerini.
Evet.
Ve hemcinsim olmasına rağmen fazlasıyla iyiler.
Yani hedefler büyük ileride de.
Gerçekten çok. Aynen öyle.
Evet.
Tabii ki yani şöyle söylemek gerekiyorsa bir şeye giderken asla en yüksekten başlanılmaz. En aşağıdan başlayıp yavaş yavaş adımlarla, dikkatli adımlarla gidilmeli.
Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum size.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Sayın Damla Beşbudak'la birlikteydik. Hoşça kalın.